Ne yaptın oğlum? Chat sadece ekrana bakın. Arkadaşlar cümleten selamun aleyküm. Casino Canberk kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizden gelenler serimizdeyiz. Fakat yalnızca sponsor olduğumuz sitelerden gelen replayler. Özel serimizdeyiz yani. Abi bunun olayı nedir? Yine Telegram'dan sizlerden videoları alıyorum fakat bizim sponsor olduğumuz sitelerden alınan max win'lere özel ayrılmış bir serideyiz. Bu videomuzun ayrıcalığı budur.
Ya ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Sweet Bonanza bindeyiz. altmış T L betimiz var. Nasıl bir kazanç alacağız bilmiyorum. Henüz daha bir şey göremedik. beş spinimiz var. Gazibon ve Dahi Bet'in videolarındayız bugün arkadaşlar. Bugünkü replay kontenjanımız bu iki siteyle dolu. Diğer videolarda da diğer sponsor sitelerimizden sizden gelen, özellikle sizden gelen kazançları yer vermeye çalışacağız. Çok güzel bin x'i düşürdük. üç yüz bin aldık buradan. Tumble güzel dört yüz oldu. Aynen öyle. Oğlum şu kalpler, elmalar falan çok güzel duruyor da. Değerini bilmek lazım. dört yüz otuz altı bin. Nice oğlum nice. Çok güzel. altmış T L B T fena kazanç. Tertemiz. Hemen bir sonraki videoya geçiyorum chat. Bir sonraki videomuzda Sweet Bonanza bin arkadaşlar. Yine töreden devam ediyoruz. Bu sefer betimiz yüz kırk T L, neredeyse iki buçuk katı. Buradan herhalde beş yüz binden daha fazla bir ödeme görmemiz gerekiyor. Öyle olduğunu düşünüyorum. Sen bonkör adamsın Sweet. Üzme bizi oğlum, haydi. Bu arada arkadaşlar iPhone on altı çekilişimiz var. Haberiniz olsun. Ona da Telegram'dan katılabilirsiniz. Gerekli postlar paylaşıldı. Katılın abi, deneyin şansınızı. Güzel bir uzatma kaptık buradan. üç spinimiz kalmıştı, ödeme yoktu. Şart, uzatma şart. Bir de o güzel nur yüzünü görelim. O ekranları, binikleri görelim oğlum. Böyle pafımızdan da çektik. Bunu da çekince helyum gazı gibi sesimiz, dalağımız değişiyor amına koyayım. Anlamadım ki.
Buyur baba, gel Adana kebap ye.
Güzel bin x yakaladık buradan. Tumble'ı devam ettirmen lazım. Erikler. Şimdi ne gelir? Şimdi ne gelir? Kestin ama güzel beş yüz bin. Yine beş yüz bin. Daha üç spinimiz var. Belki fazlasını görürüz. Az önceki bet altmış bet derken aynen öyle. yüz kırk betin hakkı işte budur abi. Milyonu göreceğiz. Milyonu göreceğiz bu gidişle. sekiz yüz altmış bin. Çok temiz para. İki tane bin x attı. Bence yeterlidir. Bence yeterlidir abi. Buraya da mı bir tane diyeceğim? Çok mu olur? Güzel elli x attı buraya da, sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
sekiz yüz seksen bin T L para, yüz kırk T L bete. Bir araba alırsın kendine artık, güle güle harca. Hemen bir sonraki videoya geçelim. Arkadaşlar bir sonraki videomuzdayız. Dede bindeyiz. Betimiz yedi yüz T L. yedi yüz T L'lik betteyiz. Abi buradan çok fena şeyler koymamız lazım. Aksi kurtarmıyor. Görüyorsunuz altmış T L bet, yüz elli T L bete neler alınıyor Sweet Bonanza'da. Dedenin hakkını vermesi lazım. iki x'ler üç x'leri al başımızdan dede. Al götür oğlum hadi. Yapacağın işe başlatma dede. Uzattın, adamsın. Adamsın oğlum. Böyle hafif sesimi kısayım. Kulak sikmeye de gerek yok. Sürekli iki x, üç x atıyorsun. Hiç sevmiyorum bu oyunu ama güzel güzel at buraya da bir büyük oğlum. Oğlum ekranlar çok güzel. Bet yedi yüz T L olunca oyuna bir şevkim geliyor. Güzel, elli bin aldık buradan. Ama yetmez. Yani yedi yüz T L bete tırnak olmaz bu paralar oğlum hadi. Oo bir uzatma daha aldık. Amına koyayım, paranın altında kalacağız galiba. Galiba paranın altında kalacağız chat. Daha on iki spin var. Bir otuz görelim ya şu çarpanı minimum. Adamsın oğlum, adamsın. sekiz de buradan yirmi üç çarpan. Temiz ilerliyoruz chat. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Temiz ilerliyoruz. Çarpan iyi. Spin iyi. Şu anki ödememiz gayet iyi. Çarpanımız biriktikçe birikiyor. otuz bir aynen öyle. Aynen öyle. Sen var ya fenasın dede. Sergenim. Seni iyi asılman lazım Sergenim hadi.
Bununla sınavın ne alakası var ya?
Kupaları da alsak buradan. Kupaları da alsak oğlum. yedi de kestin namussuz adam. Haysiyetsiz dede. Her ödediğinde de elli elli ödüyor he. Lüksünden ödün vermiyor yani. Çarpanımız çok güzel. Arşa çıkarız oğlum bu çarpanla hadi. Bunlar sevdiğimiz ekranlar bizim. Baksana abi her, her seferinde kırk bin, kırk bin, elli bin, elli bin. Bur- burası gelseydi problem olabilirdi chat. Burası gelse harbiden problem olurdu. Şu kupayı kesmese, kesmese güzel şeyler göreceğiz. Bu ne abi, sürekli otuz bin, elli bin, otuz bin, elli bin de bize çok para lazım hadi. yedi yüz T L betin hakkını vermedin oğlum hala hadi. Dede dört spin yapacağın işi sikeyim yani ya hadi ya. Güzel oğlum, aynen öyle. Aynen öyle. Bunu yapman lazım işte. Senin bunu yapman lazım dedem. Böyle hareketler görmemiz lazım senden. Daha yeni bak nötrledik, beş yüz yaptık. Sıkıntı yok. Götü son anda yine güzel kurtardık.
Son spin. Ulan bir de uzatsaydın. beş yüz kırk bin T L tertemiz para abi. Sıkıntı yok. Biraz kanser etti verene kadar ama güle güle harcarsın. Hemen bir sonraki videoya geçiyorum chat. Arkadaşlar bir sonraki videomuzdayız derken yedi yüz elli yedi yüz yetmiş iki x'i kaptık amına koyayım. Direkt selamun aleyküm der demez. Bugünkü repertuarımda full dede var abi. Dahibet ve Gazibom'un dedesi iyidir, açıktır. Bu ekranları görebilirsiniz. Amına koyduk çok. Oğlum bu ne ya? Bu ne ya? Bu nasıl bir ekrandır kardeşim? Biz yani şu morları falan görene kadar ağıt yakıyoruz. Hadi oğlum. Büyük koyacağız buradan. Çarpana bak, spine bak abi sadece. Koymama imkanın yok buradan. Buradan koymama imkanın yok. Her çarpan düştüğünde para gelecek chat. Ne gelirse gelsin. otuz iki T L betten aldığı paraya baksana adamın ve hala çarpan geliyor. Abi bini erkenden yakalamak gerçekten zenginlik göstergesidir ya. Başka hiçbir şey demiyorum abi buraya. bin iki yüz yedi çarpan. Hadi oğlum. Hadi güncel seneye gideceğiz bu gidişle. iki bin çarpanımız olacak. Ya yapıştır gelsin, aynen öyle. Aynen öyle. Ben diyorum abi attı mı atıyor. Bunu durdurmak mümkün değil. Bu ibneyi durdurmak mümkün değil chat.
Alın oğlum o piçi alın lan. Asıl piç bu işte bak.
Şunları da alaydık. Hadi biraz daha ödeme. Bu çarpanın hakkı bu değil yani. Betimiz ufak, sıkıntı yok ama verdim madem tam ver oğlum hadi. Çok güzel kazanç. Çok güzel kazanç. Oğlum şaka yapıyorsun. Ananı sikeyim senin ben. Ananı sikeyim. Ne yaptın oğlum? Chat sadece ekrana bakın. dört yüz seksen bin, beş yüz bin desen sen. Sen de bir araba çekebilirsin. otuz T L bete tertemiz abi. Güle güle harcan. Max win'i aldık buradan. Arkadaşlar bir sonraki videomuzdayız. Bu da dede bin derken anasını sikeyim bin x'i yine başta düşürdük. Bu sefer de betimiz sekiz T L. Abi şu oyundan bir biz galiba bin x göremeyeceğiz bu kadar yaygın bir şekilde ya. Adama bak, on dört spini var, tuttu aldı bin x'i kenara. Bir sonraki son videomuz da yani dede. Abi dede ödüyor. Şu ekranların güzelliğine bak. Şu ekranların güzelliğine bak abi. Dede ödüyor, sıkıntı yok. Dededen şaşmaya hiç gerek yok. Abi ufak betlere vallahi hakkıyla ödeyen adamdır ya dede. bin beş yüz yetmiş bir adamsın oğlum, devam et. Daha çok spinimiz var. Betimiz sekiz T L arkadaşlar. Yani çok ufak bir betten şu ekranı yakaladığınızı düşünün. At buraya bir çarpan şimdi. Adamsın. beş yüz x attı bir de iki bin x. Çok büyük koyduk. Çok büyük koyduk oğlum, bir beş yüz daha.
Feci koyduk. sekiz T L bete, gördüğünüz gibi sekiz T L bete bu max winleri almak. Abi böyle bir ekran yok ya. Hemen son videoma geçiyorum. Arkadaşlar Dede Bükücü Canberk ekibi olarak son dede videomuzdayız. Kapanışımızı dedeyle yapıyoruz yine. Betimiz yedi T L derken yine bir bin x'i düşürdük on iki spin kala. Abi güzel ekranlar, severiz böyle ekranları. Vallahi chat siz kazanınca benim de böyle hoşuma gidiyor. Ben izleyince nefsim de törpüleniyor. Harbiden güzel kazançlar. Ya bir de bet düşük, anladın mı yani? Öylesine çevirdiğin anda bir bakıyorsun tık böyle bir ekrandasın. bin x'i almışsın kenara. Yağıyor ödeme amına koyayım. Akıyor bu akşam.
Akıyor bu akşam maşallah.
Hadi oğlum. Ufak ama bunlar kurtarmaz. Ufak. Bize biraz fazla bir ekran lazım böyle. Buraları bir on yap, yirmi yap, otuz yap, kırk yap, elli yap, ne bileyim yap bir şeyler oğlum.
elli, yüz elli, iki yüz elli, üç yüz elli. Bu ne lan? Bu para mı lan?
Ha, güzel ekran ama keşke biraz daha devam etsen. Birkaç maç görsek, yüzük görsek, kupa görsek. Yine güzel para, sıkıntı yok. yedi T L bete rahatlatacak bir miktar. Geldikçe de geliyor ama biraz daha fazlasını alırsak en azından çarpanın hakkını verelim. Uzatma geliyor mu uzatma? Uzatmayı yakaladık mı? Yap bir de bize uzatma yap oğlum. Bir uzatma yapsaydın iyiydi dedem. O biraz ayıp oldu. O biraz canımızı sıktı oğlum. Şimdi uzatmayı aldık. Şimdi aldık uzatmayı derken yine büyük bir göt oluş yaşıyoruz. doksan dokuz bin. Hadi bir yüzü görelim bari ya. Böyle kalmasın. Bir yüzü görelim oğlum derken sıkıntı yok. yedi T L bete yüz bin T L. Güle güle harca. Bu videomuzun sonuna geldik. Bize yolladığınız için linklerinizi teşekkür ederiz. Ayrıca güzel ödemeler için de Daivet'le Gazibom'a teşekkür ederiz. Sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.